Evet, şimdi otelimizden çıktık. Otobüse bindik. Ee, nereye gidiyoruz Çağdaş'cığım?
Uçhisar'a geldik. Şimdi aha, Uç Uçhisar.
Uçhisar mı? Uç mu? Üç mü?
Uç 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 değil uç.
Aa, Uçhisar diye biliyordum ben.
Uçhisar.
Uçhisar'mış.
Aha, Uçhisar.
Uçhisar'a gidiyoruz. Orada kaleyi gezeceğiz. Sonra oradan
Sonra oradan ya Aşık Vadisi ya Güvercinlik Vadisi'nden e, Göreme'ye doğru tekrar aşağı, vadiden aşağı yürüyeceğiz.
kaç kilometre yürüyeceğiz?
3,5 kilometre falan.
3,5-4 kilometre.
Kaybolmazsak tabii.
Kaybola kaybola <laughs> bir 6-7 olur.
Aha.
Öyle. Bugün böyle bir planımız var bakalım. Horoz sesleriyle. Ahır galiba.
Mesela Uçhisar'ın yapısı biraz daha şey, e, şehir değil daha böyle yapılaşması, yani yerel halkın yaşadığı nokta.
Şehir gibi mi?
Mesela Göreme daha turistik.
Hı hı. Evet.
Burada biraz daha halk yaşıyor yani.
Hı hı.
İnsanlar.
Burayı çekiyor. Şöyle gösterelim. Müthiş. Gel. Sen ne istiyorsun? Gel. Uçuracak mı beni sen? Uçuracak mı beni sen?
Gel sevelim gel.
Gel. Seni korkutmuşlar mı?
Korkuyor ya.
Gel. Bizi merak ediyor ama yaklaşamıyor.
Tutuyorsunuz.
Tamam.
Tamam. Bu kadehi de elinize alıyorsunuz mesela. Beyninize karşı boyun eğme amaçlı
Sen bana koy.
Gel bakalım.
ikramda bulunuyorsunuz mesela.
Çok sağ ol.
Belden büyük, belden bükerek.
Sen
Kolay.
Evet.
Güvercinlik
Evet.
Koluma girmez.
Abi biz bunu alalım o zaman.
Tamam. Bizim sanatın en son noktası olan obje budur işte efendim.
Güvercinlik Vadisi'nde yürüyüşümüzü yapıyoruz. İlk defa <laughs> su gördük. Burada su var. Hatta buralarda ıslanmış zamanında.
Bu, bu. Az önce yanlış bir yola saptık Güvercinlik Vadisi'nde. Bayağı çıkmaz bir bölgeydi. Şimdi doğru yolda olduğumuzu düşünüyorum.
Şu anda da ben düşünmüyorum.
Şurası kale.
Aa çok kayıyor.
Tamam dikkatli çıkacaksın.
Bence arkadan gidiş vardı.
Yo buradan gidiş var.
Sen de bırak onu aşkım.
Sefalet. Hadi. Arkadan gidiş var o zaman. Yo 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 bak patika zaten şurada gidiyor. Oraya tırmanmayacağım. Sağdan. Şurayı aç.
Nereden?
Şurayı aç.
Oraya. Oraya yaşamıyorum.
Gel gel. Gel gel arkadan vardır gidiş artık gel. Gel.
Oraya salak. Buraya boşa mı yol yapmışlar? Ben burası doğru yol.
Abi niye biz sürekli yanlış rotaya sapıyoruz? Niye yol tabelası yok?
Dümdüz yol varken çocuk bizi nereden çıkartıyor?
Canım oradan çıkacağız her türlü sana söyleyeyim. Çünkü bu yol...
O kadar tehlikeli bir yerden çıkacağız yukarısı.
Tabi tabi.
Aşırı kaygan tehlikeli.
İnsanlar oraya niye patik oluşturmuş? Bak bak merdiven varmış burada.
Zamanında.
Yapmışlar. Heh. Ha bak. Wow.
Oraya
Şuraya bakalım.
Sonra.
Şöyle bak onları takip edeceğiz. Yol gidiyor zaten.
E buraya niye geliyoruz?
Öyle bir fotoğraf bakmak için.
Gidelim aşkım hep aynı.
Yeliz yorulunca biraz asabi oluyor arkadaşlar.
Sinirlendim.
Bir ben bilirim. Başka kimse biliyor mu? Bilmiyor.
Gökçe.
Genelde ben bilirim. Tekrar göstereyim dur gelir sinirlensin. Uçhisar Kalesi.
Buradan sonra gidiyoruz.
Uçhisar.
Orası siz görmüyorsunuz ama dağ var. Uçhisar Kalesi. Biz şurada şu gördüğünüz dağın orada. Orada tahtalı trafik var.
Soldan sağdan sağdan. Böyle kaybolacak.
Şuradaki şey Kızıl Çukur'da dün akşam şu gördüğünüz üçüncü peri bacasının orada pembeyle kırmızının ortasındaki şu küçük noktayı görüyor musunuz?
Sonra oturup
Orada biz oturduk.
Tamam bunları koyacağım bak gör.
Ama gerçekten şu sarı pembeyi orada oturduk.
Bunları koyacağım. Bunların hepsini koyacağım.
Orada görmedim. Buradan gördüğünüz üzere Çağdaş'ı aşağı atacağım.
Wow zaten vadi bak şu an o vadiyi geçip wow o çocuk iyi yürümüş ya. Buradan neyse şu biz adamları takip edelim bak onlar gidiyor. Evet. Bayrak var tepede bak.
Oraya kadar su kazılmış bak su varmış.
İşletmeleri geliyor.
Çağdaş'ı tutuyorum ki düşmesin. Çok düşüyor.
Yine mi yol bitiyor?
Hayır. Gençler nereden geçti?
Bilmiyorum.
Ha küçücük. Burası eskiden mi yapmışlar?
Tabii tabii. Yüzyıllar önce bu Güvercinlik Vadisi'ne şeyler yürüyormuş. Vikingler.
Ne Vikingi ya? <laughs> Ragnar'ım yürüyorsa ben de yürürüm.
Ragnar.
Oy, çamur. Hah ok gösteriyor bak sağa doğru.
Oha iyi burayı bulana kadar üç gün geçti.
Ama burası iş.
Gel. Gel gel gel. Gel seni seveyim. Gel seni seveyim. Gel gel gel.
Göreme'de mi konaklıyoruz?
Göremedik konaklarız abi.
Evet ay.
Siz işletme size ait herhalde.
Evet.
Sen çok tatlısın.
Buralar bahçeler bizim, tapulu mülkümüz.
Sen çok çok güzel bir yerdesin.
Aha ne güzel.
Sence hangisi olsun?
Bilmiyorum hangisi alalım? Ha, o onu bize mi aldın?
Hayır bunu Nazlı'ya bir tane de bize de aynısından alayım mı? Bunu çok beğendim. Veya bak bunlar da.
Bak şu. Ha o yok o, o daha renkli.
Ama onlar hiç Bak bu güzel. Bunlar da var istersen. Balon.
Yok o güzel ondan. En güzel oymuş bence.
Kırılmadan götürebiliriz. Ama bir şey kırabilir miyiz? Kır şey. Sırt çantasında götüreceğiz de.
Yok bir şey olmadı.
Olmaz mı?
Hocam hediyelikse bunlar tamam ama kendiniz alacaksanız içeridekileri tavsiye ederiz. Bunlar son model. Fiyatı biraz farklı ama çok daha kaliteli.
Ha.
Hediyelik alalım ya. Uygun alayım.
Hediyelikse bunlarda sorun yok.
Yani onlar ne kadar peki?
Kendiniz için.
Şunlar güzelmiş aynen balonlar falan.
Onlar 5 lira hocam. Onlar porselen hepsi.
Hmm.
Çok güzelmiş. Şu anda durakta bekliyoruz. Ürgüp'ten gelen bir otobüs bekliyoruz daha doğrusu. Buradan Paşabağ ve Zelve e, Açık Hava Müzesi'ni gezeceğiz. Bugün eee Kapadokya Göreme'deki son günümüz.
Evet, üzülüyoruz.
Şu anda Paşabağ'a geldik. Bu bölgenin en iyi peri bacalarının burada olduğu söyleniyor. Çünkü şapka desenli peri bacaları.
Nereden yürüyelim?
Kilise var ya bu.
Geldik son günümüze. Gidiyoruz.
Seyahatimizi tamamladık.
Yani tabii ki yorgunluk var ama bunlar tatlı yorgunluklar.
Şimdi otobüs durağına doğru, terminale doğru geçiyoruz. Oradan otobüse
Ay çok özleyeceğiz gerçekten.
oradan otobüse binip 9 saat süren bir yolculuk. Yol gözünde büyüyor mu?
Çok büyüyor çünkü yarın sınavım var.
Evet. Keyifli geçti ama ya.
Aynen. Şuradan yürüyelim.
Bir de şey yaptık hep mesela. Böyle bilindik parkurların dışarısı dışında hani daha böyle doğanın içinde vadilerin içerisinde seyahat etmeye çalıştık.
Belki de seyir terasımıza son kez bakalım.
Evet.
Maalesef bugün gün batımını izleyemeyeceğiz ama
Bugün gün batımını yolda karşılayacağız otobüste.
aynen. Güzel yer, çok güzel bir yer.
Olsun ya ama inanılmaz güzel hakikaten.
İyi ki gelmişiz hakikaten bir yer.
İyi ki geldik.
Aynen.
Kaç gün yeter sence burası için? Yani şöyle detaylı bir şekilde gezmek istiyorsan vadilerine bir hafta değil mi?
Bir hafta dinlenerek.
Dinlenerek evet.
Ama yani gelip hani bir gün burayı, bir gün Avanos'u, bir işte Göreme'yi, işte Uçhisar'ı falan evet gezmek istiyorsan 2-3 gününde hani kapataslak gezebilirsin.
Bir gibi. Hı hı. Evet.
Ama.